Evet arkadaşlar, hayvanlara su vermeye geldim. Hemen Alaş çıktı geldi, bir yerlerden beni karşıladı. Akıllı oğlum benim. Başlarında bekliyor. Koyunlar bir yanda, inekler bir yanda. Değil mi oğlum? Bidonla sularını getirdim. Babam da evde dinleniyor. Ben de öyle bir kontrole geldim. Öğle yemeğimizi falan yedik, saat iki. Bugün saat ikiden akşam dokuza kadar mı ne, altmış beş yaş üstüne çıkış izni var diye dedem de traktörle gezmelere gidiyor. Geçen pazarda gitti. Yavaş yavaş gezip dolaşıyor. Alışkın değil onlar evde kalmaya. Koyunlar da burada. Şimdi onlara su vereceğim. Hepsi gölgeye dizilmişler. Şunlara ben bir kap bulayım da su vereyim. Evin şu arada yatıyorlardı. Alaş da orada bak. <laughs> Beni görünce çıktılar. Tabii kuzular kaçmıyor. Bunlar kadar olamıyor anaları bunların. Ne oldu Alaş? Çık oğlum. Su, su getirdim su. Bunların su kabı aşağıda. Oh, kaplarını doldurayım. Neyse ben aşağı kadar götüreyim kabı da oradan içerler. <laughs> Minikler hemen takip ediyor. Bu üçüzler bir alem ya. Suları da varmış ama o ısınmış zaten. Dur kızım, temiz su koyacağım. Şunlara su koyma, içiyorlar sözde. Şunlara temiz bir su doldurayım. Hayvanlar susamış harbiden. Akıllarına gelmedi demek ki buradan su içmek. Belki de bunlar bilmiyor. Alaş bile geldi su içmeye. İyi oldu, su serin. Soğuk soğuk içerler şimdi. Nasıl içiyor şuna bak. Alaş oğlum bir dur. <laughs> Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Dün kolumda kene, kene yakaladım. Uzaktır Alaş. Senden kene çıkar varsa. Anasının yanına gitti hemen. Gelin su için işte. Burada otluyorlar. Hayvanlar alem ya bura. Neydi geldi yine kıskanıyor Alaş'ı. Oğlum seni döver bak neydi. Kafa atar sana. Kara kuzum benim. Kara kulak kuzu. Bak hareketlere bak. Rahat durmuyor bak. Bak. <laughs> Kuzuyu da ısırıyor. Oğlum sen niye böylesin? Ha? Isıracağım mı? Isıracağım mı? Bugün bir ısırırsa var ya. Oğlum oynamak mı istiyorsun sen ha? Git koyun kardeşlerinle oyna. <laughs> Bizim çoban köpeğimiz bu çoban. Değil mi oğlum, sen bizim çoban köpeğimizsin.
Sıcak hava ya arkadaşlar, gerçekten baya baya sıcak. Bak şimdi diğer koyunların yanına gidiyor. Onlar gitti o tarafa. Bakmaya gidiyor. İyi bu uçuzlar. Burada geçsin. Eyvah. Köpek avlaması. Allah hemen onlara baktı ama gitmiyor Allah'tan. İnekler de orada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle suladık muladık. Ben şimdi bir arkadaşın yanına gideceğim. Bunlar yine buralarda takılacak. Tekrar görüşürüz diyelim. Evet arkadaşlar, bisküvimi, bardağımı aldım. Motoru kapattım. Anahtarlarımı aldım. Babam çay yapmış. Onun yanına gidiyorum. Işık da şıngır şıngır ediyor. <laughs> Allah şurada uzaktan kesti beni yine. Bakalım ne yapacak. Ses etmeyeceğim bu sefer. Allah'tan artık çamur kurudu da. Alaş geliyor. Alaş ne oldu oğlum? Bir tane bisküvi vereyim de bari. Al oğlum. Kibar. Alışa bak. O sana yeter. Sana şeker dokunuyor. Yeter. Hadi git oğlum. Hadi git. Allah yine agresifleşti ya ineklere karşı. Oğlum senin derdin ne he? Senin derdin ne lanet olası? Alaş. Alaş da yattı. Ah. Evet arkadaşlar, sığırlara gelme saati artık. Buradan bir su içeyim dedim, öyle gideyim. Saat yedi on var. Gideceğim, yavaş yavaş getireceğim. Kızın ağlama sesini daha buradan duydum. Bizim küçük pamuk kuzu. Anasız babasız olan. Önce inekleri getireceğim ben. Bağlayacak babam. Sonra koyunları getireceğiz.
Ay ay. Kuzunun ağlama sesi çok geliyor nedense. Bir bakayım bir şey mi oldu? Kameraya geliyor mu bilmiyorum ama. Pamuk! Şuralardan ağlama sesi geliyor ya. Pamuk! Allah Allah, hayvan değerlerini falan kaybettiyse belki. Pamuk! Bak. Eh, Alaş onun yanına gelmiş. Pamuk ne oldu? Bak bak Alaş yanına kadar gitmiş canım ya. Ne oldu Pamuk? Burayı da biz kapatmıştık şimdi. Burayı açması da zor. Şuradan atlasam geçebilir miyim bakayım. Pamuk! Alaş! Alaş aşağılara saldırdı. Neyse. Kuzu burada dursun, o yalnız kaldığı için ağlamıştır. Ben inekleri çıkartayım da. İneklerin oraya belki köpek möpek geldiyse ondan delirmiş de olabilir. Pamuk! Alaş dur burada oğlum, aferin. Alaş'ı görüyor musun ya? Pamuk yalnız kalmış ağlıyor. O da gitmiş yanında duruyor. <laughs> Zarar verdirmez. O konuda iyi maşallah. Yani yabancı bir hayvan falan gelip kolay kolay bir şey yapamaz. Alaş varken ona da güveniyoruz. Ama yine de temkinli olmak lazım. Ha, bizim sarı kız da kapıya geldi şimdi. Bu hayvanlar akıllı ya gerçekten var ya. Saati de biliyorlar. Her şeyi biliyorlar. Uzaktan sesimi duyduğum zaman geldi onu bilemiyorum tabi de. Bu kapı yolu çok gözlüyor. Tam da buzağısı da var tabi. Onun için küçük düveler gördü. Haydi akşam oldu, gidiyoruz. Geç kızım, korkma. Bahar. Heh, düveler geliyor iyi. Bu yavaş yavaş yolunu bulur. Aferin kızım, yürü. Gel gel. İyi, düveler de geliyor. Onlar gelene kadar bekleyeyim. Düveler geldi. Bahar inat etlikten gelmedi gelmedi. Şimdi de bakıyor oradan, gel. Salak, akşam oldu, neyi bekliyorsun? Heh. Salak dedim ama. <laughs> Onu duyunca geldi, neyse ki o da geliyor. Otlaya otlaya gidin kızım hadi. Maşallah. Maşallahınızı alalım bu arada izlerken. İnanan var inanmayan var ama ben nazara inanan bir insan olarak söyleyeyim. Hadi yürü. Neyse ben bunları götüreyim. Sonra daha koyunları alacağım. Küçük kız orada ağlayıp duruyor. Kıyamadım. Ben buradayken babam geldi. Koyunları aldı Allah'tan. Ben de bunları yavaş yavaş götüreceğim artık. Geziyorlar zaten. Aceleye gerek yok. Bak bak hiç artık korkmuyor da ya.
İyice arsızlaştılar. İlk zamanlar görecektiniz vallahi. Yanına yaklaştırmıyorlardı. Kameradan ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama babam da gidiyor şu an koyunlarla. <laughs> Üç kuzu önde. En önde, babamın hemen arkasında. Alaş yanlarında. Tıpış tıpış gidiyorlar. Şunlara bak. İyi oldu, zamanında geldi. Onları geç alacaktık ama iyi ki de gelmiş almış. İnekler de burada. Ben de biraz oturacağım. Artık onlar otlasın yavaş yavaş, köyün yolunu tutarlar zaten. Ve final arkadaşlar. Ezler başlar kovdum. Geldim. İzleyen herkese teşekkür ediyorum.